Aslında kampları kurduklarını kabul etmiyorlardı. Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları Komisyonu toplantısında İHH'nın bastırması üzerine kabul etmek zorunda kaldılar ve itiraf ettiler. Evet, kamplar var dediler ama burası eğitim kampı ve alıp insanları oraya götürüyorlar. Şimdi ben size soruyorum, mecburi eğitim kampına kim kız çocuğunu gönderir? Kim evladını gönderir? Bazı gidenler aldanmışlar. Bu kamplarda meslek öğretiliyor. Gönder çocuğunu o zaman. Öğretsin onlara da meslek.